bir iki gün okuyacağım. Yani bir şey yer, yerinde. O da diyor ki bugünlerde manevi bir muhabere sual i cevap dinledim. Size kısa hülasını beyan edeyim diyor. Manevi muhabere. Bir de Risale-i Nur'un tevhid için büyük taştakları bir büyük teçhidatı gitçe çoğalıyor. En muanet bir din sizi susturmak için bize bizi kafi iken neden bu derece harapta dahil taştak yapıyor? Bir sual. Onu cevabı dediler. Yalnız <laughs> milli talibatı küçük hani tamir etmiyor. Belki külli bir talibatı İslamiyet için alan dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kareyi tamir ediyor. Yalnız hususi bir kalbi has bir can daha çalışmıyor. Belki bin seneden beri terak, tedar, tedar, tedarik ve teraküm edilen müstahat ve dehşet kalb-i umumi, efkar-ı ammeyi, umumun mahsus avantinin isnaf olan İslami esaslar ve cereyanlar şairler bozma bozulmasa vicdan-ı umumi Kur'an'ın icazıyla bu geniş yaralıları Kur'an'ın iman tedavi etmeye çalışıyor. Elbette böyle külli dehşetli rahanelere yaralıları hakkalıkın deresinde, dağlar kuvvetinde hüccetler, cihazlar bin tehasirde mücerred ilaçlar, edviyeler bulunmak gerektiği ki bu zamanda Kur'an-ı Zübeyya'nın İcaz Mahallesi'nden çıkan Risale'nin o vasıfı görmekle beraber. Bu tarih batı. Bütün vaziyetler. İkincisi, ikincisi okuyanlı, okuyanlı diyor. İman hasıl terakki telakki etmeyi medardır. Okuyan talebeleri iman hasıl medeni telakki etmeyi medardır diye uzun bir mükemmel yerine ben İslam'ı işittim, hatırı şükür etti diyor. Risale, risale böyle bir eser. Olduğu için ben şimdi bu, ıı, en çok üzüldüğüm taraf biz kaç sene bir derslerde söylüyorum bunu. Altın Ölü Batı yazıyorlar. Risale-i Nur 6600 sayfayken 12 bin sayfa oldu değil. İnan diyor ve Bu ustada sadakat mıdır? Yani sadakat yoksa ustada nefret etmiş. Kim bunu böyle şey yapıyor? İlave ediyor. Nasıl çıkartıyorlar? Nasıl? Ustadan başka kelime ilave ediyor. Lubat da olsa ilave et, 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 et. Ustad, olmaz, Edemezler. Bu doğru Risale-i Nur'a karşı insan kuvvetini bulmak gençlerin zihinlerine anlaşılmaz eser bir şey yerleştiren fasat fikirlerin neşidir. Peki abi ustad zamanında böyle bir şey oldu mu yani bunu yapmaya kalkışan biri olup da ustada mukavelesi oldu mu? Oldu evet ama işte oldu Mesela bak okuduk şimdi buna. Sonra ustadın zaten zamanında bir bir kardeşimiz kitap yazmıştı. Bir sözden almış ve de kendisi böyle doktor olduğu için e, böyle kendi ilmi tıbbi şeylerle beraber bir ıslarıcı gelmiş. Bostanı göndermiş. Bostanı geldi sonra tüm açmadan zarfı. bana dedi ki emirdanında sen ne de düşün dedik, yapıştırıcı, dedik, getirdi, ya dedi yapıştırıcı dedi beyaz kılık al getir bakkaldan. Ya hiç bakmadım abi. Bakmadı bakmadı. Bakmadı bakmadan, sen. dedi. Ben aldım ne yapacak onu diyorum ben daha açmadan zarf açmadık şey yaptım. Ya başmadık. O yüzden da bilmiyor yani usta, Biz biz de bilmiyoruz. Sonra gittim ben bakkaldan kağıt aldım, zarf aldım, şeyin zam kaldım. Geldim üstadım şu şu şeyin zarfı dedi. Tabii kitaplar ben zaten, zaten ince bunlardan. Açtık orada. Tabii ismini yazan zaten ismini söylemeyeceğim. O müellifi. Yani tekrar te, arkadaşımız çok umutlu, nurlu, çok zaten mühim bir talebesi. Üstadın çok sevdiği, ihtimal ettiği bir zat. Kardeşimiz burada. Onu oku dedi. Okudum. Şimdi 23. sözden almış o. En başta bir geçti. 23. sözden bunu okudum. Ondan sonra altında tabii kendi ilmine göre, kendi mesleğine göre bazı şeyler yapıyor. Yani iman ve insanın iz, iz, izanı, insana iman gelirse böyle manada. Onu, i̇şte onu, onu, onu okudum. Üstad dedi ki, işte okuduğun yerden en son okuduğun yer şu anda onların hepsi üzerine yapıştır, zarf yapıştır dedim. Zarf ve kes dedi. Böyle. De, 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 de. Onu tekrar ustadımızın yeni söylemeyi olan yere, yere, başladık, okuduk vaziyette. Ondan sonra da bunun böyle ilavesi, izahı başlayınca dedi buradan buraya kadar yine yapıştır dedim ha. Çünkü artık, artık 30 sayfa kitap, 20 yirmi mesaj aşağı yukarı, 30 sayfa kadar var vardı. Onun yani aynı oldu, sarılırda olan yerlere kitap kalsın dedi. Kendi ilave ettiği tarafın hepsini sana Bana mektup geldi, dedi, bu zaten dedi, badeşe, dedi. Bunu ben eşleşsin dedi. De, bu ne demek Burada bu da Demek ki yani başkasının kelimesi, işine girmesi istemiyorum. Çünkü bir de şu mesele var. Burada uzay biraz ama yine bir mesele var. Risale-i Nur'un bütün isimleri, Üstad Üstad Hazretleri bunu açık ben ettiği mecmuat bunun beyan şeyleri var. Mecmuat-ı Ashab'da, Mecmuat-ı e, Mecmuat Ashab'da hem Cersevken diğer olduğu gibi bu e, İmam-ı Radyoğlu'nun eseri olan Cevriyutiye de orada var. Sayfasında şartıma gelmemek sebebi olduğu üç, üç çift orada. orada mesela Cezut İmam Radiyallahu anh'ın cezutiyesinde, cezut kitabında Salim'in ismini bir, bütün baştan başa küçük külliyatın ayrı ayrı sayıyor. Sekizinci şuayı okuyabilirler bana merak edenler. Sekizinci şuayda bu mesele daha çok vaat edip açılmıştır. Yani usta Salim'in bütün isimlerini İmam'a da diyorlar. Mektubat, sözler, lemalar, şualar ve hatta otuz üçüncü sözü, otuz üç pençelerisi bütün ismen bazı bismillah birinci çat söz. Bunlar imama da diyorlar. Anca yiyor isimlerini orada. Tüyancı yazmış eserde. Bu İslam'ın böyle filanca alın filanca bir alim yazmış olduğu kafadan aktı bir eser değil böyle şimdi? Bu onun için İslam'da böyle mühim bir eser olduğu için bir harfte de değişmez, değiştirenler İslam'da sugas yapmış oldular. Yani